Merhabalar, bu videoda daha önce rafya iple yaptığım çantanın modelini bu defa pamuklu makrome ipiyle yapılışını anlatacağım. Rafya iple yaptığım videoyu sağ üst köşedeki linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu kez içine astar ve çıt çıt da yapmak istiyorum. Nasıl yaptığımı anlattığım videoyu part iki olarak paylaşacağım. Çantanın ölçüleri bu şekilde oldu. Yarnart markasının üç milimetre pamuklu kordon ipini kullanıyorum. Bir yumak iki yüz elli gram ve seksen beş metre uzunlukta. Bu çanta ölçüleri için iki yumak yeterli oluyor. Sapları için de böyle yuvarlak akrilik çanta sapları aldım. Bunlar da on beş santim çapında. Çantanın bir sapını alıyorum ve yirmi altı tane iki yüz elli santim kestiğim iplerin bir tanesini alarak örmeye başlıyorum. Bu bir ipin ucundan ölçerek seksen santim olduğunda tam oradan ipi ikiye katlıyorum ve kısa olan taraf sağda olacak şekilde ilk başlangıç düğümümü yapıyorum. Daha sonra yeni bir ip daha alıp onu da seksen santim ölçerek ikiye katlıyorum ve bu defa kısa olan taraf solda olacak şekilde ikinci başlangıç düğümümü de yapıyorum. Bütün ipleri aynı şekilde çanta sapına bağladım. Bu dört iple bir kare düğüm yapacağım. Kare düğümde ortadaki ipler hep sabit kalıp en sağ ve en soldaki iplerle düğümleri yaptığımız için ip oralardan kısalıyor. Ortadaki ipler kısalmadığı için onları seksen santim olarak ayarladım. Şimdi her dört iple bir tane kare düğüm yapmaya başlıyorum. Toplam on üç tane kare düğüm oldu.
Şimdi burada iki kare düğüm var. İkinci kare düğümün en sağındaki ipi birinci kare düğümün en solundaki ipin üstüne yerleştirip arasında bir çapraz oluşturmuş oluyorum. Sonra da bu dört iple birinci kare düğümün altına yeni bir tane daha kare düğüm yapıyorum. Daha sonra bu yeni kare düğümü komple kenara ayırıyorum ve yan sıraya geçiyorum. Burada yine aynı şekilde üçüncü kare düğümün en sağındaki ipi ikinci kare düğümün en solundaki ipin üstüne yerleştirip arasında bir çapraz oluşturuyorum ve sonra ikinci kare düğümün altına yeni bir tane daha kare düğüm yapıyorum. Bundan sonrasını hep aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Yani her yeni yan sırada hep soldaki kare düğümün en sağındaki ipi sağdaki kare düğümün en solundaki ipin üstüne yerleştirerek kare düğümler yapmaya devam ediyorum. Kenar kısımların verevli değil de düz bir şekilde ilerlemesi çantanın kenarlarının otomatik olarak daha kapalı olmasını sağlayacak. Bu yüzden en baştaki ve en sondaki sıraları iğnelerle düz bir şekilde sabitleyip örmeye o şekilde devam ediyorum.
Şimdi yine ikinci kare düğümün en sağındaki ipi birinci kare düğümün en sonundaki ipin üstüne yerleştirip arasında bir çapraz oluşturmuş oluyorum. Sonra da bu dört iple birinci kare düğümün altına yeni bir tane daha kare düğümü yapıyorum ve bütün sırayı bu şekilde örmeye devam ediyorum. Eğer iğneyle sabitlemeseydim örgü ilerledikçe bu şekilde verev oluşmaya başlayacaktı. O yüzden mutlaka iğneyle sabitlemeyi atlamayın. Burada da yine eğer iğneyle sabitlemeseydim örgü ilerledikçe aralardaki çapraz boşluklar bitişik olmaya ve bu yüzden verev oluşmaya başlayacaktı. Böyle olmaması için burayı da iğneyle sabitliyorum. Dördüncü sırayı da aynı şekilde örmeye devam edip bu şekilde sekiz sıra daha örüp toplam on iki sıra yapacağım. Şimdi on sekizinci sıraya kadar her sırada birer tane eksiltme yaparak örmeye devam edeceğim. Bunun için de ikinci kare düğümün en sağındaki ipini birinci kare düğümün en sondaki ipin üstüne doğru yerleştiriyorum. Ama bu defa birinci kare düğümün altına yeni bir kare düğüm yapmadan bu ipleri kenara ayırıyorum.
Aynı şekilde diğer tarafta da birinci kare düğümün en sağındaki ipi ikinci kare düğümün en solundaki ipin üstüne yerleştirip yine yeni bir kare düğüm yapmadan bunları kenara ayırıyorum. Bu ayırdığım ipler dışındaki tüm ipleri aynı şekilde kare düğümlerle örmeye devam ediyorum. Böylece her iki tarafta da birinci sırada on iki tane ve geri kalan tüm sıralarda on üç tane kare düğüm yapmış oldum. Yeni sıraya geçince biraz önceki gibi yine her iki taraftan ipleri aynı şekilde kenara ayırıp geri kalan iplere kare düğümler yapmaya başlıyorum. Şimdi yine aynı şekilde kenarlardaki ipleri ayırıp on beşinci sırayı örmeye başlıyorum.
Şimdi de on altıncı sırayı örmeye başlıyorum. Ve son olarak on sekizinci sırayı da yapıp kare düğümleri tamamlıyorum. Daha sonra bir tane üç metre ip kesip iplerin üzerine bu şekilde sabitliyorum ve sonra da alttaki tüm ipleri sırayla çift sarmal düğüm yapmaya başlıyorum. Buradaki boşluklara elli altmış santim uzunlukta ipleri tam ortasından ikiye katlayıp başlangıç düğümüyle iki ipe birden bağlıyorum. Aradaki boşluk miktarına göre ip sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Daha az boşluk olursa bir tane, daha fazla boşluk olursa üç tane bile ekleme yapabilirsiniz. Eklediğim iplere de çift sarmal düğüm yaparak ilerliyorum.
Bütün ip eklemelerini yaptım ve tüm sırayı tamamladım. Şimdi bu ipin yönünü değiştirip alttaki tüm iplere sırasıyla tekrar tüm sıra boyunca çift sarmal düğüm yapıyorum. İki sıra çift sarmal düğümü de tamamlamış oldum. Aynısından bir tane daha yaptım ve şimdi çantanın taban kısmını örmeye başlayacağım. Çantanın bir parçasının ön tarafı bana doğruyken diğer parçasının arka yüzünü çevirip eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra da her bir parçanın ilk ipini bu şekilde tutup yanlardan da birer tane ip alıp bu dört iple bir tane kare düğüm yapıyorum.
Yaptığım bu kare düğümün yanlarındaki ipi yukarı doğru ayırıp ortadaki ipleri her zaman sabit tutuyorum ve yeni sıraya geçtiğimde bu ortadaki sabit iki ipe kenarlardan birer ip dahil ederek yine kare düğüm yapıyorum. Her kare düğümden sonra da yanlardaki ipleri yukarı doğru ayırıyorum. Taban kısmı dış taraftan bu şekilde gözükecek ve aynı şekilde tüm sıra boyunca kare düğümlerle birleştirmeye devam ediyorum.
Şimdi sarkan ipleri sağlam olacak şekilde temizleme aşamasına geçiyorum. Misinalı bir iğne yardımıyla bu ipleri düğümlerin arasına geçiriyorum. Hepsini geçirdikten sonra keserek kısaltıyorum. Aynı şekilde diğer tarafın da iplerini düğümlere geçirdikten sonra yine keserek kısaltıyorum.
Hepsi bitince böyle görünüyor. Şimdi çantayı düz tarafına çevirip düzeltiyorum. Ve çantanın astarsız hali bu şekilde tamamlandı. İçine astar ve çıt çıt yaptığım videoyu kaçırmamak için abone olup zili açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.